Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz sufle. Harika bir lezzet oldu. Gördüğünüz gibi akışkan bir lezzet. Umarım beğenirsiniz. Çok az malzemeyle harika bir sonuç çıkardık. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar genel olarak malzemelerimizi görelim. Tereyağı, yumurta, çikolata, un, şeker var arkadaşlar. Öncelikle tereyağını tüpün üzerine katıyoruz arkadaşlar. Tereyağımız 100 gram. Ortalama 250 gramlık bir yağın yarısından biraz daha az. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 100 gram da bitter çikolata kattım ben. Bakkallardan alabilirsiniz. 100 gramlık çikolatalar da var. 50 gramlık da var. 2 tane alırsanız 100 gram kullanabilirsiniz. 100 gram tereyağı, 100 gram da bitter çikolata kattım arkadaşlar. Bunu iyice eritiyoruz arkadaşlar ve ocaktan alıyoruz. Başka bir kabımıza 2 yumurta kırıyoruz. Ve yarım su bardağı toz şeker katıyoruz arkadaşlar. İyice şekeri içinde eritene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Hemen ardından yine yarım su bardağı un katıyorum arkadaşlar. İçine 3 tane yumurta sarısı bu sefer katıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar karıştırmaya başlıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar tereyağı ve çikolatamızı eritmiştik. Onu ekliyoruz arkadaşlar karışımımıza. Karışımımızı ekledikten sonra hızlı bir şekilde tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar. Başka bir malzeme katmıyoruz. Fincanımın içini tereyağla iyice yağladıktan sonra kakao boşalttım içine. Kakaoyu tekrar döktüm arkadaşlar. Ve fincandan kolayca çıkması için, çıkmasını istemiyorsanız yine de dökün arkadaşlar. Fincandan çıkarsanız da çıkarmasanız da harika bir lezzet olacak. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına atıyorum arkadaşlar. Sadece 10 dakika sonra çıkarıyoruz. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer tariflerden de haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini mutlaka açın. Çok kısa süre pişiyor arkadaşlar. İçinin sıvı kalması, akışkan olması için 10 dakika sonra fırınımızdan suflelerimizi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hafif kabardı. Kabartma tozu katmamamıza rağmen güzel bir şekilde kabardı. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimiz sufleydi. Çok kısa bir şekilde anlattık. Harika bir sonuç çıktı gördüğünüz gibi. Başka bir tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.